Adım Erim, soyadım Mungan. Yani 14 yaşındayım. Çanakkale Bigan'da oturuyorum.
Çanakkale'den mi geldiniz?
Evet, Çanakkale'deyim.
Annenin babanın ismi nedir?
Annemin adı Aynur, babam Selim.
Selim.
Hı hı.
Peki kiminle geldin buraya?
Annemle beraber geldim.
Nerede kalıyorsunuz?
Halamla kalıyoruz.
Anladım. Sen peki konuşman dolayısıyla konuşma bozukluğu nedeniyle ne gibi zorluklar yaşadın?
Ne gibi zorluklar çektim.
Bize biraz bahseder misin?
Herkes için rahat rahat yani anlatamadım derdimi, konuşamadım. Sesli bir şekilde okulda okumakta zorlandım. Evet, yani
Evet. Peki burada düzeleceğine inanıyor musun?
İnanıyorum.
Peki. Etrafındaki insanlar konuşma bozukluğunla ilgili ne gibi yorumlar yaptılar?
Onlar benim yanımda bir şey demediler. Başka yaptıklarını bilmiyorum tam olarak.
Peki dalga geçenler oldu mu?
Yani bir şey diyen olmadı. Yok. Arkadaşlarım hiç dalga geçmediler daha önce. Benim adım Erim. Soyadım Mungan. Ben 14 yaşındayım. Buraya Çanakkale'den geliyorum.
Evet. Bugün son günün, aramızdan ayrılıyorsun. Neler hissediyorsun?
Üzgünüm ya. Yani
Evet. Peki ilk konuşmanla şimdiki konuşman arasında ne gibi farklılıklar var sence?
ilk konuşmamla şimdiki konuşmam arasında gerçekten çok büyük bir fark oldu. Yani buraya ilk geldiğimde çok fazla kekeliyordum konuşurken ama şimdi çok rahat hissediyorum kendimi.
Evet. Peki yakınların konuşmanla ilgili ne gibi yorumlar yaptılar?
Yakınlarım konuşmamı çok beğendiler.
Evet. Sen kendini konuşurken rahat hissediyor musun?
Evet, kendimi konuşurken çok rahat hissediyorum.
Peki Çanakkale'ye döndüğünde ilk olarak ne yapmayı düşünüyorsun?
Eve giderim herhalde. Ailemi görürüm. Anneannemi, dedemi, dayımı.
Evet. Peki Kekemelodi'ye söylemek istediğin bir şey var mı? Kekemelodi sana neler kattı?
Çok güzel, yani hayatımı değiştirdi diyebilirim. Herkese tavsiye ederim.